Video biraz gecikti. Malum Battlefield altı çıktı ve uzun zamandır merak edip bir türlü fırsat bulup göz atamadığım bu seriye bir şans verip oynamak istedim. Rank sisteminin tuzağından uzak, sadece ateş edip bu deneyimin bir parçası olmak hoşuma gitti ama. Sanırım benim eğlenip vakit geçirebileceğim tek F P S oyunu Battlefield serisiymiş. Bunu da keşfetmiş oldum en azından. Eğer bu deneyimi paylaşmamı isterseniz de yorumlarda belirtirsiniz. Bir videoda Battlefield altı için çekebiliriz. Fakat bugünün konusu en sevdiğim, bırakamadığım ve çektirdiği acıya bile hayran olduğum Souls oyunları. Miyazaki yaklaşık on beş sene önce öyle bir bomba attı ki oyun dünyasına hala yankıları devam ediyor ve asla dinmeyecekti. Bambaşka bir yaklaşımla yeni bir tür yarattı Demon's Souls. Tabii bu formülü kullanarak bize yeni başyapıtlar sundu ve sundukça da daha bağımlısı haline getirdi. Miyazaki'nin imzasının olduğu oyunları da dahil ettiğim en sevdiğim Souls'lar hakkında yakın zamanda konuşacağız ama ustanın yolundan giden başka oyunlar da oldu tabii ki. Belki o kadar ses getirmese de eğlendirmeyi başaran ve türe farklı bakış açıları katan bu oyunlara da zaman ayırmak ve deneyimlememek olmazdı. Benim gibi Souls'ları seviyor veya türe bir şans vermek istiyorsanız ya kaçırdığınız oyunları görmenizi ya da Souls dünyasına giriş yaparken seçebileceğiniz oyunlara göz gezdirmeniz için bir fırsat olabilir bu video. Türün en iyi örneklerinden ve en popüleri olan Elden Ring gibi oyunlara dalıp ben şimdi ne yapacağım korkusunu yaşamamanız için daha lineer ve sizi adapte edebilecek oyunlara şans vermenizi tavsiye ederim. Ha baştan belirteyim, bu liste bir tier list veya kötüden iyiye doğru giden bir liste olmayacak. O yüzden sıralamayı lütfen önemsemeyin. Deck thirteen firması farklı şeyler denemeyi seven bir firma. İlk Lords of the Fallen ve Atlas Fallen gibi oyunları yapan bir stüdyo. Neden Fallen'a bu kadar taktılar bilmem tabi ama kendi tercihleri ne diyelim. Diğer çıkan oyunlarını pek sevmesem de Surge ilginç gelmiş ve keyifle oynamıştım. Alışık olduğumuz Souls atmosferinden çok uzak, Dead Space gibi teknolojilerin tavan yaptığı bir evrende Cyberpunk'tan alışık olduğumuz türden implantları kullanarak oynadığımız bir oyun. İlk başta çok etkileyici ve ilginç gelmişti atmosfer, yalan yok. Ama bir oyunda saatler geçirdikçe daha farklı dizayn edilmiş ortamları görmeyi de istiyor insan açıkçası. Surge bu konuda biraz zayıf kaldı ve oynadıkça ilk başta yarattığı o heyecanı kaybetmeye başlıyor. Boss çeşitliliği de doyurmadığından biraz ortalamada kalmış bir oyun maalesef. Ha, oynanmayacak kadar kötü mü? Hayır. Souls türünü seven bir oyuncu kesinlikle şans vermeli. Fakat beklentiyi de düşük tutmakta fayda var tabii. İlk oyunun tutulmamasına rağmen aynı ismi taşıyan ve bin sene sonra gerçekleşen bu hikayeyle tekrar karşımıza çıkmaları büyük cesaretti. Biraz çekingendim oyuna başlarken, fazla bir beklentiyle oynamadım. Ama zaman değiştirerek keşfi eğlenceli hale getirmeleri, güzel tasarlanmış haritaları ve grafikleri hoşuma gitmişti bu oyunu oynarken. Fakat hala bir şeyleri eksik geldi. Sanırım en çok canımı sıkan da progresin yavaş olmasıydı. Gelişimi hissedememek, bir eşya ve skill'i ararken yorulmak gerçekten tadımı kaçırdı oynarken. Özellikle büyücü oynadığım için aynı skill'de saatler geçirip yeni bir skill'e kavuşamadığım için bu deneyim biraz can sıkıcı geldi. Sanırım eksi olarak yazacağım en büyük etken bu olur. Ama sırf sanat tasarımı, atmosferi ve keşfetme dürtüsü için bile oynamaya değer oyunlar içinde Lords of the Fallen. İyi bir oyun olmanın kıyısından dönüp kendini harcayan bir yapım maalesef Wu Chang.
Listedeki en iyi dövüş mekaniklerine sahip oyunlardan biri bu oyun. Keyifli kombolar, tatmin edici silahlar, akıcı bir aksiyon. Her şey tamam, tamam da neden bu oyunu oynayan oyuncuları kanser etmek için elinizden geleni yaptığınız anlam veremiyorum. Harita tasarımında Dark Souls'tan esinlenen, dönüp dolaşıp aynı yere vardığımız harika bir yapıya sahip. Atmosferler de fena değil fakat bazı bölümlerde o kadar kanser edecek tuzaklar ve düşman konumlandırmaları var ki o bölgeyi tekrar oynamak, o eziyeti yaşamamak için özel bir çaba sarf ediyorsun. En sinir bozucu kısmı da o bosslar maalesef. Paternleri hazırlayanlar insanın sabrını sınamak için özel çaba sarf etmişler. sekiz on kadar olan saldırı biçimlerinden sadece bir iki tanesi sonrasında sana saldırı fırsatı tanıyor oyun. Ve bu bazı bosslarda gerçekten kabak tadı veriyor artık. Boss vursun, dodge at, doğru saldırıyı bekle ve vur. Oyun başlarında parry oldukça zayıf ve işlevsiz olduğundan oyunu oynamak gerçekten oldukça sabır isteyen bir hale alıyor. Keyifli combat hatırına sabrı olan denesin derim. Ha ben böyle şeylere gelemem diyen bir oyuncuysan sakın bulaşma bu oyuna. Listedeki belki de en özel oyun olabilir Ashen. Büyük ihtimalle çoğunuzun gözünden kaçmıştır ama özellikle oynamanızı tavsiye edeceğim ilginç bir macera. Çoğu Souls oyunundan farklı bir yaklaşım sergileyen, kasvet ve gerginliğe boğmak yerine daha ferah ve içinizi açan bir oyun olmuş Ashen. Sanki Journey'in Souls kardeşi hissi verdi bana ve oynarken gerçekten keyif almıştım bu oyunu. Gameplay ve mekanik anlamda çok farklı bir deneyim beklemeyin. Ama oyunda yaşayacağınız maceranın tonunu seveceğinizden eminim. Kendini diğer Souls oyunlarından ayıran bazı özellikleri var bu oyunun. Çok farklı bir yol seçmişler sınıf ve skill tasarımında. Oyuna başlarken hiçbir seçim yapmıyorsun. Yani sınıf olmadan başlıyoruz oyuna. Adından da anlaşılacağı gibi Mortal Shell'de bedenleri kullanarak oyun tarzımıza göre seçimler yapabiliyoruz. Kimi kabuğun canı fazla, kimi stamina konusunda zengin ve tekine bağımlı kalmadan oyun boyunca geçiş yapabiliyoruz bu kabuklar arasında. Level sistemi bulunmadığından topladığımız materyalle genelde pasif geliştirmeler olan fakat farklı skill'leri de açmamızı sağlayan bir progress mevcut oyunda. Atmosfer ve harita tasarımını ele alınca en Dark Souls-vari oyun olabilir listedeki. Oyunun çıkışında yapılan ufak tefek hataları da düzelttiklerinden gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz şu an. Bir başka buram buram uzak doğu kokan Souls oyunu daha. Ama bu Wu Chang'in aksine sonuna kadar keyif veren, insanı delirtmeyecek kadar dengeli bir oyundu. Moral ve enerji sistemi olsun, sınıf tasarımı olsun adından söz ettirmese de kesinlikle önereceğim oyunlardan biri olmayı başardı. Harita tasarımı ve eşya konusunda Nioh serisinden esinlendiği kesin. Ki benim gibi grind yapmayı seven, farklı build'ler denemekten keyif alan insanlar bu oyuna bayılacaktır. Oyunun tamamında co-op oynama seçeneği sunmaları da gerçekten hoşuma gitmişti. Souls seven başka birini daha ikna edebilirseniz hem daha keyifli hem de daha az acılı bir deneyim olabilir bu oyun sizin için. Zamlardan sonra hala Game Pass üyeliğiniz aktifse bedava olarak erişebileceğiniz oyunlar arasında Wo Long. Oyunları tek tek ele almayacağım iki seri var listede. Çünkü bu serilerin iki oyunda birbirinden güzel ve tekini ele alıp diğerini es geçmek haksızlık olurdu. Remnant serisi de bunlardan biri. Souls oyunu olmasını geçtim, yaşadığım en keyifli co-op deneyimlerinden biriydi bu seri. Uzun menzilli silahlara odaklanan, birbirinden tamamen farklı ve muazzam atmosferler sunan çok başka bir yapım Remnant.
Gezegenler arasında geçitlerle keşfe çıktığımız bu oyunda kimi zaman ileri teknolojilere sahip yaratıklarla savaşıyor, kimi zaman mistik ormanlarda geziyor ve büyük bir kıyamet yaşamış dünyamızda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Tamamen yeniden tasarlanan harita sistemi sayesinde aynı bölgeleri tekrar tekrar oynarken farklı eventlerle karşılaşıp yeniden keşfetmeye çalıştığımız için oyun asla sıkmıyor bir eşyanın veya yaratığın peşinden koşarken. Talent sistemi olsun, silahları kullanmanın yaşattığı keyif olsun, gerçekten oynadığım en ilginç ve başarılı Souls oyunları arasında Remnant. Serinin ikinci oyununa birkaç ay kaldı ve iki bin yirmi altının ilk aylarında kavuşacağız. Umarım eksik yanlarının üstüne gidip daha oturaklı bir oyun olarak karşımıza çıkar Code Vein iki. Çünkü ilk oyun sanat tasarımı ve Mortal Shell gibi farklı bir karakter gelişimi seçtiği için ilgimi çeken Souls yapımlarından olmuştu. Yine de bazı bölgelerdeki harita tasarımı o kadar kanser etmişti ki sabırla beklemiştim o bölümlerin bitmesini. Fakat yine de grafik seçimi ve animasyonların keyif vermesi ve geçmişle geleceği harmanlayan oyun stili kendini oynatmak için yetti Code Vein'in bana. Hazır Code Vein'den bahsetmişken bu oyunu es geçmek olmazdı. Çok benzer bir grafik yapısına sahip olduğundan gördüğüm an aklıma Code Vein gelmişti. Fakat oynanış ve dinamik yapısı açısından daha çok Wo Long'a yakın bir oyun. Stamina olmaması oyunun combat temposunu inanılmaz arttırmış. Ama sahip olduğumuz bar özel hareket spamlamak yerine barı yüksek tutmak için yaptığımız hareketleri doğru seçmemiz için kamçılıyor. Yükseltmek için basit hareketler, sonra biraz special. Böyle bir döngüde oynamamız gerek oyunu. Zira barı dibe indirdiğimizde bırak hasar çıkartmayı düşmanı tırmalamaktan farksız hale geliyoruz. Ama oyunda roket atarlar ve lazer silahlar gibi seçeneklerin olması benim gibi Souls'ları range sınıflarla oynamayı sevenlerin fena hoşuna gidecek, bundan eminim. Bütçe sıkıntısından mıdır bilmem, oyunun yarısı betonlar içinde geçtiğinden ortam değişene kadar biraz baygınlık geçirebilirsiniz oynarken. Fakat combat'ın yaşattığı farklı deneyim atmosferin eksikliğini biraz olsun kapatıyor. Bloodborne'un atmosferini al, Sekiro'nun protez kolunu ekle, geniş bir talent ağacı ve yeniden tasarlanabilir silahları da at üzerimize. İşte karşımızda son zamanlarda çıkmış en iyi Souls-like oyunlardan biri. Beklentilerim düşük olarak başlasam da tatmin duygusunu arşa çıkartan bir oyun oldu Lies of P. Özellikle Souls'larda alışmak zorunda olduğumuz stat silah dengesini bozan, kendi silahımızı tasarlayıp normalde asla kullanmayacağımız silahları bile kullanıp daha esnek build'ler yapabilmemizi sağlaması oyundan aldığın keyfi resmen katlıyor. Bunun üzerine harika atmosfer ve özenle tasarlanmış bossları da ekleyince zaten fazla sözde gerek kalmıyor Lies of P hakkında. Yapılan tüm Souls oyunlarını topla, bu oyundaki itemizasyon ve build çeşitliliğinin yanına yaklaşamaz sanırım. Action R P G veya M M O'ları aratmayacak kadar derin skill sistemi ve eşya çeşitliliğine sahip bir seri Nioh. Özellikle eşya set olayına bayılan biri olarak bu konuda en sevdiğim oyun olabilir. Bu çeşitliliğin yanında sunduğu challenge da akıllara zarar Nioh serisinin. Özellikle ilk oyundaki tower sistemine dalınca saatler nasıl geçiyor anlamadan tırmanmaya çalıştığımı hatırlıyorum. Oyunun tek basit tutulan kısmı harita tasarımı sanırım. Bölüm seçiyorsun, temizleyip boss'u kesiyorsun, çıkıp keyfine bakıyorsun. Yok nereden gideyim, yok kaçırdığım bir şey var mı diye düşünmüyorsun oynarken. Tek düşünmen gereken karşındaki kalın mı kalın boss'u kesmek için hangi build'e ihtiyacın olduğu. Bu oyunu hem çok sevdim hem de beni deli etmişti. Haritaları yine bitir yeni bölüme geç kafasında olan Khazan'da inanılmaz güzel setler yapmışlar.
İstediğim build'e cuk oturuyor fakat neden bunları oyunun son bölümlerine serpiştirdiniz? Resmen build'in keyfini çıkartmak için New Game Plus'ta oynamak zorunda kalıyorsun. Bir sevmediğim yanı da boss konusunda biraz kolaya kaçmaları yan görevlerde. Belki yan görev diye göz ardı edilebilir. Fakat aynı bossları tekrar tekrar kesmek bazen eh, yeter artık dedirtebiliyor insana. Bunların dışında gameplay ve karakter gelişimi açısından oldukça tatmin edici bir oyun oldu Khazan. Özellikle parry olayı gerçekten ustalaşmanızı isteyen fakat halledebildiğinizde gerçekten ödüllendiren bir mekanik haline gelmiş oyunda. O zamanlamayı tutturmanın karşılığını alabilmek ve savaşın seyrini değiştirebilmek gerçekten tatmin ediyor oynarken. Ve geldik son oyuna. Bakın listenin sonunda diye en iyisi bu demek istemiyorum. Diğer oyunları belki daha çok seveceksiniz. Bu tamamen göreceli evet. Ama Wukong, Wukong gerçekten harika bir oyundu. Yıllarca beklemenin ardından acaba Çinliler bu işi becerebiliyor mu derken adamlar resmen tokat gibi bir cevap verdi. Hikaye anlatımına bile bu kadar kastıkları, trailerlarda gördüğümüz kadar kaliteli görseller sundukları, bu kadar keyifli bir combat içeren bir oyun beklemiyordum ben açıkçası. Hele bossları. Bir Souls oyununun kalitesi hakkında bilgi veren unsurlardan biri de yıllar sonra hatırladığım bosslar olup olmadığıdır bende. Ki Wukong'da bu gerçekten birden fazla. Bunun nedeni gerçekten güzel tasarlanmaları ve sundukları boss fight'ların kalitesi. Hele o kaplan. Bir boss'a yaklaşmaya çekinir mi ya insan oynarken? O kadar iyi tasarlanmış ki elini kaldırırken çekiniyorsun resmen boss'a. Ben çoğu oyun olduğu gibi Wukong'u da PlayStation beşte oynadım. İlk zamanlarda sunduğu görsel şölenin bir sonucu olarak cihazı alev aldıracak kadar yorabiliyordu. Ve performansta sıkıntı çıkabiliyordu zaman zaman. Fakat hala gelen güncellemeler sayesinde cilalanmış kaymak gibi bir oyun haline gelmiş Wukong. Biraz daha özlediğimde büyük ihtimalle geri dönüp yeni bir run atacağım Wukong'da. Miyazaki'nin bulaşmadığı ve oynayıp en çok beğendiğim oyunlar bunlardı. Ve umarım en azından birkaçıyla tanışmanızı sağlamıştır bu video. Artık videolara devam edeceğim için çıkan Souls'lara daha derinden ve yakından bakarız. Fakat bu oyunları da anmadan geçmek istemedim. Daha çok Souls sevelim, daha çok oynayalım ki daha fazlasına kavuşalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.